Atakum Belediye Başkanı İshak Taşçı, Çakırlar Mahallesi'nde incelemelerde bulundu. Taşçı, rutin belediyecilik çalışmalarını en üst düzeye çıkarttıklarını ve öncelikli eksikliklerin giderilmesi başta olmak üzere mahallelerdeki sorunların çözüme ulaştırıldığını kaydetti. Mahallelerde sürekli bir çalışma halinde olduklarını kaydeden Taşçı, Büyükşehir Belediyesi ile Atakum Belediyesi işbirliği içerisinde hareket ederek özellikle köy statüsünden mahalle statüsüne geçen yerleşim alanlarına yönelik kapsamlı bir çalışma içerisindeyiz. Söz konusu hizmetse durmak ya da duraksamak olmaz. Bu anlamda özellikle üst kesimlerde kalan mahallelerimize yönelik geniş çaplı çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Büyükşehir Belediyesi ile işbirliği içerisinde hareket ediyor ve öncelikle eskiden köy olan ama son düzenlemeyle mahalle statüsü kazanan yerleşim alanlarını hak ettikleri hizmetlerle buluşturuyoruz dedi. Atakum Belediye Başkanı Taşçı ile birlikte incelemelere katılan Çakırlar Mahallesi Muhtarı İlhami Deniz ise köy statüsünden mahalle statüsüne sözde değil özde geçtik. Bu durumdan en çok da mahalle sakinlerimiz memnun oluyor. Başkan Taşçı'ya teşekkür ediyoruz diye konuştu.